Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir hamburger köftesi yapacağız. Bunun için 400 gram orta yağlı kıymamı yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı sirke ekliyorum. Ardından 1,5 yemek kaşığı kadar pekmez ekliyorum. Daha sonra 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber ekliyorum baharat olarak. 1 yemek kaşığı oda ısısında tereyağı ekliyorum. Ve harcımı bir güzel yoğurmaya başlıyorum. Bir 10 dakika kadar yoğurabilirsiniz. Yoğurdukça lezzetlenir. Daha sonra ben kıymamı böyle parçalara bölüp hamburger kalıbımda şekil verdim. Ama sizin hamburger kalıbınız yoksa büyük bir kavanozun kapağıyla da yapabilirsiniz bunu. Bu şekilde çıkartıyorum. Bu ölçüden toplamda 6 tane, 7 taneye de yapabilirsiniz. Bu hamburger kalıbı birazcık büyük. 7-8 tane de çıkartabilirsiniz, 6 tane de çıkartabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Fazladan yapıp buzluğa da atabilirsiniz. Daha pratik olur istediğiniz zaman. Bundan sonra ben döküm tavada pişirdim. Döküm tavamı ısıtıp biraz yağlayıp köftelerimi dizmeye başlıyorum. Yapışmaz tavada da pişirebilirsiniz. Köftelerimi ara ara çevirerek istediğim pişme kıvamına gelince üzerine cheddar peyniri ekliyorum ve hamburgerimin içine alıyorum. Hamburger ekmeği tarifim ve karamelize soğan tarifim de kanalımda bulabilirsiniz. Mutlaka denemenizi öneririm. Konuşamadım. <laughs> Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.